Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber mukbang videosu çekiyorum. Bu arada mukbang çekeceğim. Ama şöyle bir şey. Mukbang derken abur cubur mukbang'i, yemek mukbang'i, bu mukbang'i değil. Şöyle uzun bir şekerim var. Dev gibi böyle kamera sığmıyor. Şöylece dev gibi bir buraya koyacağım arkadaşlarım. Şöyle bir kekimiz var. Bunu şu an yemeyeceğim. Lollipop. Bu da lollipop. Ortasında bir şey var ama bilmiyorum ne. Böyle hmm. Bunu yeni aldım bu arada. Hiç denememiştim hayatımda. Hadi yemeğe başlayalım. Ee, ilk önce bundan başlayacağım. Ha, ben susuyorum, yemek konuşuyorum. Bu arada bunları yeni gördüm. Mini Metrover Ülker çikolatalı gofret. Bu arada arkadaşlar ben Metro'yu çok sevmiyorum. Ülker çikolatalı gofreti daha çok seviyorum. Güzel ama sevmiyorum. Hmm. Sıra birazcık bunlardan yiyelim. Şimdi size bir anımı anlatacağım. Şimdi bir akşamdı ve ben yine bir vlog çekmek istedim. Ama akşam tabii. Sonra ne yaptım? Akşam ışıklar varmış gibi şey yaptım. Akşamları ışıklar varken onları yani sizlere göstermeye çalıştım. Ama tabii ki de olmadı. Böyle sabah kalkmış da tost yemiş gibi yaptım. Böyle tam gece olmamış. Tam sabah olmamış gibi. Hala akşammış, geceymiş gibi yapmaya çalıştım. Ama yapamadım. Kameramın da şarjı bitti, olmadı.
Bunu size anlatmak istedim çünkü beğenmeyeceğinizi biliyorum. O yüzden bu video, o video gelecek. Ama gerçeği gelecek. Bu arada bu Ülker çikolatalı gofretin beyazı çıkmış, denemedim. Ama bir şey olmaz. Bu arada bunu yeni deniyorum. İlk defa. <laughs> Boynum sarıyor. Hadi şimdi yiyelim bunu. İlk de bunu elime alıyorum, biliyorum, fark ettim. Minnacık bakar mısınız? Şimdi bir gün markete gidiyoruz, tamam mı? Bir tane kedi var. O kedi benim üstüme zıpladı. Ay ödüm koptu ya. Hmm, yaptı, benim üstüme zıpladı. Çok korkunç bir şeydi. Bir de bir marketten geldiğim zaman elektrikler kesilmişti. Bizim apartmana kedi girmiş. Ben diyorum bu bir de kara kediymiş. Miu diye ses geliyor. Ben diyorum nereden ses geliyor? Bir baktım kedi ayağımın üstünde. Ay, çok korkunç bir şeydi arkadaşlarım. Ben kedilerden çok korkarım. Şimdi bunu yeni aldım arkadaşlarım. Değişik bir şey. Güzel. Bu ne arkadaşlarım? Bu sakızmış arkadaşlarım. Bunu bitirdikten sonra yapabiliyorum size.
İnsan gerçekten de bunu sevmedim. İnsan bunu sever mi ya? İğrenç. Sıra buna. Yapışmış. Bunu diyeyim bari. <laughs> Mukbang, mukbang ne demek bilmeyenleriniz varsa ağız doluyken konuşmak. Bir şeyler anlatmak. Bu arada hazır aklıma gelmişken abone olup like atıp yorumlar belirtmeyi unutmayın. Neler çekebilirim diye belirtmeyi unutmayın. Sıra bu kekimde. Hmm. Vay canına. Vay, içinden bir tane daha beyaz. Hmm, bu krem şanti gibi. Şimdi çok susamış olduğum için ananas suyu içeceğim. Hayatımda içtiğim meyve suyular. Bir ananas suyu, bir elma suyu. Başka içmem bu arada. Siz neler içersiniz yorumlarda yazmayı unutmayın. Hmm. İçindeki krem şanti gibi bir şey. Ona bayıldım. Çok uzatmadan hemen buna geçelim. Hmm. Evet, şimdi açtım geldim. Böyle bir şey.
Çok ekşi arkadaşlarım. Burada özür dilerim, masaya vurdum. Çok sert. Güzel ama. Böğürtlen aromalı yemiş. Bunun yemeye devam edeceğim. Çok güzel bu. Hmm. Evet arkadaşlarım, videomu beğendiyseniz kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.